Merhaba. Bir gün bir toplantıda dokümantasyon konusunu konuşurken epey yetkili birisinin dokümantasyon diye anlattığı şeyi comment, kodların içine comment yazmayı dokümantasyon diye anlatmaya başladığını fark ettim. Ve uyarmak zorunda hissettim toplantıda. Dedim dokümantasyonla commentler aynı şey değildir. Yani dokümantasyonun içinde commentler olabilir. Muhtemelen yani bir data olarak commentler de kullanılabilir ama programın üzerine commentler yazmak dokümantasyon yapmak demek değildir. Deyince bu yetkili kişi bana şey dedi. Ben hayatım boyunca commentlerle dokümanta ettim. Deyince gayri ihtiyar şunu demek dedim. Ağzımdan çıktı. O yüzden dedim bu kadar çok toplantı yapıyoruz. Beni bir daha toplantıya çağırmadılar. Tamam. Lütfen dokümantasyon denen şeyi dokümantasyon manasında kullanalım. Şimdi bir fıkra var, anlatayım size. İşte bir safari'de İngiliz İngiliz polisini, Fransız polisini, Amerikan polisini, Türk polisini çağırmışlar. Hepsine bir görev veriyorlar. Git sen bir yılan bul gel. Gidiyor adamlar, yılan buluyor geliyor. Git diyor sen işte bir aslan bul gel, kaplan bul gel. Türkler demişler bir tane ceylan bul gel. Bekliyorlar, bekliyorlar. Türklerden ses seda yok. Bir türlü gelmiyorlar. Sonra tam ümidi kesmişler. Uzaktan görünüyor böyle bir tane boğayı sürükleye sürükleye getiriyorlar. Bunlar hayret ediyorlar. Ceylan getirecek de. Boğa daha yaklaştıkça boğanın sesini duyuyorlar. Vallahi billahi ceylanım abi kabul ediyorum diye yalvarıyor boğa. Yani bir şeyler yapıp da aha bu dokümantasyon yersen meselesi çok kırıcı oluyor ya. Tamam.